Bakır kahvaltı seti. Ürün tamamıyla bakırdan oluşmaktadır. on iki parça halinde gelir. Porselenlerin altı adeti bölmeli, altı adeti de düz şekildedir. Ürün ortadan jelli. Masalara gönderebilirsiniz. Burada jeli bulunur. Çaydanlık üzerinde masaya yönlendirilebilir. Tamamıyla bakır bir üründür. Şöyle de göstereyim. Ürün adetli olarak bulunuyor. Ürünün isterseniz beyaz şeklinde olanı da var. Böyle kahvaltılık şık bir ürün. Evlerde, restoranlarda kullanılabilir. Adetli olarak bulunuyor genel olarak. Jeli de bu şekilde göstereyim. Jelin yuvası burada. Jelinizi buna oturtuyorsunuz. Reşo yakıtıdır. Güzel bir ürün. Çarpmanızı yakın. Bittikçe doldurulabilir. Böyle bir ürün. Ağır bir bakırdır. Hafif bir ürün değil.